Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 13-19 Ocak haftası düğme falınızı yapıyorum. Yay burcu kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Ayrıca kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok çok mutlu olurum. Beni de mutlu edersiniz. Kendinizde alma verme dengemizi korumuş oluruz. Arkadaşlar bir de beğeni yapmadan geçmeyelim. Hem keşfete düşeyim hem de YouTube bizi öne alıyor. Buna da özen gösterirseniz, dikkate alırsanız, yapmak isterseniz beni de mutlu edersiniz. Yapın ha. <laughs> Evet, şimdi bir bakalım bakalım. Evet, evet. Konuşsun düğmeler. Söylesin bakalım bize. Yay burcu kadını ve yay burcu erkeği. Maşallah ne kadar uzaktasınız böyle. Ortanızda da siyah düğme, gri düğme yan yana gelmiş. Bir sorun var. Yani burada bir tanıdık bir insanın evliliğiyle ilgili de olabilir. Bir erkek gözüküyor ama belki erkek tarafından olabilir. Evliliğiyle ilgili her şey yolunda giderken bir sorun yaşadığı gözüküyor. Biraz dedikodular çok fazla dönüp dolaşıyor. Stresli zamanlar geçiriyor. Bu durum ikinizin arasını açabilir gözüküyor burada. İkiniz de bu durumda uzak durmaya çalışırken belki de birbirinizle de uzak durabilirsiniz gibi de gözüküyor. Yani bu durum her ikimiz de biz de etkilenmeyelim veya da bu durum sizi de etkileyebilir ya da sizin aranızda siyah düğmenin olması bazı sorunlar var ama siz bunu sorun yokmuş gibi davranıyor olabilirsiniz. Şimdi detaylı baktığımda arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Özellikle işle bir sorununuzun olduğu gözüküyor yay burcu kadınları. İş direkt yanınıza düşmüş. Bayraklı bir yerden beklediğiniz tayin olabilir, iş olabilir. Beklediğiniz, bekliyorsunuz ve işle sorununuz var, atanmak istiyorsunuz. Bazı şeyler bütün böyle istediğiniz şekilde gitmediğini, bu durum sizin biraz canınızı yaktığı gözüküyor. Çok stres yapıyorsunuz. Artık ne zaman olacak, nasıl olacak, niye olmuyor? Çok aşırı bir stres yapıyorsunuz. Bu stres sizin aşırı derecede midenize vuruyor arkadaşlar. Dikkat edin. Belki de yaşadığınız iş konusunda sorunlar midenize çok fazla vurduğu gözüküyor. Çok stres yapıyorsunuz. Beklediğiniz haber bir türlü gelmiyor. Buna sinir oluyorsunuz. Nazar göz aşırı değiyor. İşiniz bir türlü gitmiyor. Aşırı da nazar alıyorsunuz.
Gözüküyor burada. Siz iş sorunu yaşıyorsunuz gibi gözüküyor. Erkeklere baktığımda burada ailesiyle ilgili bazı konular gündeminde olacak. Aslında ferah gözüküyorlar ama bakın aynı sırada gözüküyorlar. Burada üçlü gibi bir durum olmuş. Yanında da aslında sezgileri çok açık. Bugünlerde bir şekilde aydınlanma yaşayacak. Bir farkındalık olacak gözüküyor burada. Bir farkındalık olacak. Yani bir aydınlanma yaşayacak. Bazı şeylerin farkına varacak. Buradaki farkındalık onu bir bilgiliğe doğru götürecek. Evet, burada anahtarla ilgili iş yine bunun alım, satım, iş, araba olabilir özellikle. Arabasıyla ilgili olabilir. Biraz parasının çıkacağı gözüküyor. Arabasını değiştirebilir. Bu da biraz daha bu konuyla ilgili burada özellikle yani burada tamamıyla belki de aile ile ilgili görüşmeler, işte konuşmalar, bir anahtarla ilgisinin olduğu gözüküyor. Bu konu özellikle kendi ailesiyle ilgisinin olduğu gözüküyor. Buradaki durum tamamıyla kendi ailesiyle kendinin çözmesi gereken bir konu gözüküyor burada. Yay burcu erkekleri. Evet, bu konu eğer dengeli bir şekilde aralarını çözebilirse, yapabilirse bu durum rahat bir şekilde sonuçlanacak. Her iki tarafta burada istediği bir şekilde ulaşacak gözüküyor. Yani ama burada ailenin biraz rolü çok olacak gibi gözüküyor bu konuyla ilgili. Anahtarla ilgili, parayla ilgili ve bu para dengeli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde haneye girebilmesi için. Evet, erkek biraz daha bu işlerle uğraşırken, para konusu gündemde olurken, bir parayla konusu gündemde olurken, ayrıyeten burada da yani özellikle araba artık ne çıkarsa, ev çıkar, araba çıkar, araba mı alacaksınız yoksa ne bileyim yine anahtar çıkmış. Her konunuz neyse, tabi burada ev resmi yok. Her konunuz neyse bununla ilgili özellikle erkeğin kendi ailesiyle çözmesi gereken bir durum olacak. Ama işte burada bir de genç bir çocuk var. Yıldızı çok parlak ama onların da yaşadığı bir sorun öğrenebilirsiniz. Ya da bu konuya dokunmak istemeyebilirsin. Aranız bu konuyla ilgili biraz limonu da olabilir. Limonu olabilir. Buna biraz dikkat edin. Gözüküyor burada. Diğer tarafa baktığımda Kız çocuğunuz varsa buradaki durum, yani bilmiyorum, sürekli hayatında bir şeyler ya duraklıyor, ya askıda kalıyor, ya ilerlemiyor. Yani biraz bunun da bu tür sorunlarla bugünlerde uğraşıyor. Yani kendi hayatının da bir yere oturtturmuş değil. Konuşsa tartışıyor birisiyle, konuşma tartışmaya dönüyor. Bir şey söylese tartışmaya dönüyor. Pek olduğu yerde yani duruyor, yani olduğu yerde duruyor ve bu durum biraz onun için askıda kalıyor. Yani istediği şekilde ilerlemiyor gözüküyor. Erkek çocuğunuza baktığınızda dostlarıyla, arkadaşlarıyla çok sevgi dolu, mutlu, ondan sonra rahat, parayla ilgili gündemi çok, yıldızı parlak. Gayet iyi dedi burada özellikle söyleyebilirim. Kadının ailesine baktığımda özellikle burada bir yolculukla gitmek isteyecekler ama vazgeçecekler ya da olmayacak gözüküyor. Aslında çok cesaretli, bir de burada arzu ve isteklerine kavuşacakları gözüküyor burada. Yani bir istedikleri bir konuda bir başarı elde edecekler. Yani daha da böyle istekli, tutkuyla yapacaklar ve çok gösterdikleri o cesaret onlara bir başarıyı da getirecek gözüküyor. Bakın ben susuyorum, kuş da susuyor. Başarıyı getirecek gözüküyor. Yani burada birinin evliliğinde çok fazla dedikodunun döndüğü, üçüncü şahısların arasına girdiği ve burada çok büyük konuşmalar, iletişimin yanlış söylemler döndüğü, sıkıntılı bir süreç yaşadıkları bir süreç var. Biraz burada çevrenin de etkisi var bu olaylarla. Belki ya yakınınızın birisi, ki gene bu erkek tarafına daha yakın düşüyor, birisinin evliliğinde yaşanacak sıkıntıları, sorunları gösteriyor. Ya da sizin burada çocuğunuz varsa, bir erkek çocuğunuzun varsa ki onun gayet iyi gördüm ama yine burada bir sıkıntılı bir süreci olacak. Belki yüzük atabilir, belki işi sevdiği vardır, ayrılacak. Yani böyle bir durumda yaşayabilir dedi. Ama buradaki asıl konu tamamıyla biriniz biraz daha para odaklı, biriniz biraz daha devletle bir işiniz var. Bu konuyla ilgili çok fazlasıyla olmayacak o mu diye çok stresli bir süreçten geçiyorsunuz. Bu durumu halletmek ve toparlamak konusundasınız. Yani aksilik yaşamak istemiyorsunuz. Sıkıntılı bir süreç geçirmek istemiyorsunuz. Böyle ya ayrı düşebilirsiniz fikir olarak, düşünce olarak da, ya da hep her ikiniz de birbirinizle ya da şu anda uzak bir yerde de olabilirsiniz.
Da fikir olarak bir ayrı düşebilirsiniz gibi de gözüküyor. Yine de dikkat edin, her ikiniz uzak bir durum, farklı yerlerde gözükseniz de burada siyah düğmenin diyerek ortanızda olması, dikkat edin. Yani bu yaşanan bu olaylar, bu yaşadığınız durumlar evliliğinize yüzüğün yanına çıktığı için evliliğinize zarar vermesin. Anlatabildim mi? Evet. Yani burada devlet bilmiyorum, doktor da olabilir. Bakın burada sarı düğme olduğu için yay burçları bir doktor tam direkt bayraklı yerin hemen karşınızda durduğu için yani burada bir hasta olabilirsiniz, hastanız olabilir. Siz en çok onunla uğraşıyorsunuz. Belki siz bir hastanız var. Onun yanına gidebilirsiniz gibi de gözükebilir. Hani yani burada bir hastanız vardır. Onun yani hastanededir ya da onunla uğraşmak, onun haberini alabilirsiniz. Yani onunla meşgul olurken eril enerji de başka şeylerle meşgul olacak bu sefer. Bu nedir? Biraz ailesiyle kendi arasındaki bakın hiç kimse yok, soğukluk olabilir. Belki bu soğukluk her ikisine de biraz düşünmeye götüreceğini, kendi önünde de özellikle anahtarla ilgili çözmesi gereken konuların olduğu gözüküyor. İş olur, araba olur, ev olur. Konu bu olacak gözüküyor. Kimine göre bir araba alım satımı olabilir veya arabası varsa biraz elinden para çıkabilir ve üstüne alabilir. Kimine göre de burada terazi, yani evde olabilir, işte olabilir. Çok güzel çıktı para şövalyesi. Biraz sizi sabıra çağırıyor. Biraz sabırlı ol diyor artık, her neyse acele yapma diyor. Acele olma diyor. Biraz sabırlı ol diyor. Biraz size sabır istiyor. Çünkü para şövalyesi biraz yavaş hareket, yavaş gelen bir nasip kısmettir. Biraz yavaş gelecek. Biraz sabırlı olun diyor. Burada bu kısmet size gelecek. Elini uzatıyor. Güven, bu kısmete güven diyor. Kararlı ol ama sabırlı da ol. Evet, bu nasip senin nasibin. Bu nasip sana verilecek, alacaksın. Ama acele etme diyor. Sabırlı ol, bu senin nasibin, sana verilecek. Alacaksın yani bu nasip sana verilecek, alacaksın. Parayla ilgili bir güvenle ilgili veya parayla ilgili beklediğiniz bir para olabilir.
Ayağını atmış, geliyor bu para size, elini de uzatıyor. Sadece size biraz yavaş gelebilir. İstediğiniz zamanda olmayabilir, biraz geç olabilir. Lütfen diyor sabır et ama kararlı ol diyor. Evet, kararlı ol derken burada <laughs> tabii ki Kılıç Kraliçesi çok kararlı bir duruş sergileyen bir kadındır. Kılıcını yukarı kaldırmıştır. Ne istediğini biliyordur. Özellikle finansal konulara çok odaklı bir kişidir. Dediği dediktir. Bu olacaksa olacaktır. Bu nettir yani bunun çizgisi. Olacaksa olacaktır. Cabbardır, sözünü geçirendir. Ne istediğini çok çok iyi bilen bir insandır ki buradaki kişi ne istediğini biliyordur. Neyin ne olduğunu da biliyordur. Ve kararlı bir duruşla, kararlı ve sabırlı bir duruşla ve net bir kararla bu işin olacağını gösteriyor. Yeter ki sen kararlı ve net dur. Özellikle sorunları çözebileceksin ve ayrıyeten burada düşüncelerini ve iletişimini, burada mantığını çok iyi kullanarak kararlı bir duruş sergileyerek de istediğini elde edeceksin diyor. Set biraz seni sabıra çağırıyor. Evet, böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.